Merhaba. İyi kalitedeki bir sulama suyu doğru uygulandığında hem yüksek verim getirir hem de toprağımızın sürdürülebilir kullanımını sağlar. Suyun kalitesini içerisindeki çözülmüş maddelerin miktarı belirler ve bunu da ancak suyu laboratuvarda analiz ettirerek öğrenebiliriz. Düşük kaliteli sulama suyu bitkinin su alımını olumsuz etkiler, toprak geçirgenliğini azaltır, tuzlulaşma ve çoraklaşmaya yol açar. Sulama suyu düşük kalitede olsa bile verimli ve kaliteli yetiştiricilik yapılabilir. Yetiştireceğimiz bitkilerin tuza dayanıklı olup olmadığını bilmek gerekir. Örneğin buğday ve şeker pancarı tuza dayanıklıdır. Gübreler tuz niteliği taşıdığından doğru gübreyi doğru miktar ve zamanda kullanmak gerekir. Damla sulama sistemleri düşük kaliteli sulama suları için seçilebilecek en uygun yöntemlerdir. Ayrıca sulamanın buharlaşmanın en az olduğu akşam saatlerinde yapılması önerilir. Suyumuzu iyi kaliteli bir suyla seyrelterek kullanmak da düşük kaliteli suyun etkilerini azaltmada bir yöntemdir. Malçlama, yani toprak yüzeyini farklı materyallerle, örneğin bitki kalıntıları, ponza taşı veya özel üretilmiş örtülerle kaplamak toprakta tuz birikimini azaltabilir. Bugünün dipnotunda böyle düştük. Hoşça kalın.